Herkese merhaba arkadaşlar. Magazin Turu kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Ayça Ayşin Turan'dan sabah paylaşımı getirdik. Instagram hesabından fotoğrafını paylaşarak uykulu olduğunu dile getirdi. İşte güzeller güzeli oyuncumuzun birbirinden güzel paylaşımları. Ada Masalı Salı akşamı 10. bölümüyle Star TV ekranlarında olacak. Bu zamana kadar ben de sizler için setten gelen yepyeni kareleri paylaşmaya devam edeceğim. Ve tabii dün akşamki fragman sonrası yeni bölüm daha da bir sabırsızlıkla beklenmeye başladı. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.